Kahramanmaraş merkezli şiddetli depremlerden etkilenen Diyarbakır'da iki noktada enkaz kaldırma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Kahramanmaraş merkezi depremlerden etkilenen 11 şehirden biri olan Diyarbakır'da biri boş 7 yapı yıkıldı. Bu yapılarda arama çalışmaları tamamlandıktan sonra enkaz kaldırma işlemleri titiz bir şekilde yürütüldü. Merkez Yenişehir ilçesinde yıkılan Galeriya İş Merkezi'nde 89 kişi hayatını kaybetti. Galeriya İş Merkezi ve Kayapınar ilçesi Huzurevleri Mahallesi'nde bulunan toplam iki noktada enkaz kaldırma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Geldiğimiz günden beri bayağı bir gayret çalışması içerisindeyiz. Emniyetle ve Büyükşehir Belediyesi adı altında çalışmalarımızı sürdürdük. Şu anda yıkımın yarısı bitti. Yani %40'ı falan kaldı. Onun da nedeni şu. İnsanlarımızın özel eşyası var. Onların kırılmadan, dökülmeden güzel bir şekilde onları ele koyuyoruz. Onlara teslim ediyoruz. Ve galeriya ve huzur evlerinde şu anda yıkım yerlerimiz devam ediyor.